Ya eyyühellezine amen. Ya eyyühellezine amen. Ya eyyühellezine. Ya nereye gidiyorsunuz?
Sen Müslümanların bir araya gelip bir işi başarabildiklerini gördün mü hiç?
İnsan bazen sesine bir yankı bekliyor.
Ansiklopedi çalışması kişinin kendi hayallerinden vazgeçmesi demektir.
Zor oyunu bozar.
İslam coğrafyasını tanıdığımızı zannediyormuşuz. Ama çalıştıkları alanlarda yazılmış tek bir Türkçe makale bile yok.
Daha nasıl bir işin içine girdiklerinin farkında bile değiller.
Bunu yapmaya hakkınız yok.
Korkmayınız, çekinmeyiniz dostlar. Aşk düştü gönlüne.
Üç kelimelik bir şey. Ama ben o üç kelime için belki 10 gün uğraştım.
Eli meyli o kadarını kaptıracak artık.
Niçin yeniden burada ansiklopedi yazıldı?
Ansiklopediler medeniyetlerin amel defteridir. Yazan, okuyan, taşıyan feyizyab ola. Çekilen çileler, gayretler asıl defterlere de kaydola. 33 yıllık yükü dağın tepesine sağ salim çıkarttık çok şükür.